Muhyiddin Arabi'nin yaşadığı dönemde Batlamyus'un evren görüşü hakimdi. Merkez dünyaydı. İnsan dünyayı seyreder ve gözlem yapardı dıştan içe. Muhyiddin Arabi'de ise merkez insandı. İnsan ise nefsine bakar, dolayısıyla gözlemi içten dışa olurdu. Yani nefsimizi seyrederken alemi seyrederdik. Aynıydı. Bu yüzden insanı kamilin ölümü alemin ölümü demekti. Kopernik'le birlikte dünya merkezden kayarak gezegen sırasında yerini aldı. Peki insan, o da şarta bağlandı. Manevi merkezliğini koruması için içindeki zıtlıkları birlemeliydi. Cenab-ı Hak Camiül Ezdat'tır. Zıt isimleri bir eden, cem eden. Biz de Hakk'ın halifesi olarak Celal ve Cemal isimlerini birlemeliyiz. Hemen yapamayız. İlk başta bize öğretilen zıtları ayırarak bilmekti. Doğru ve yanlış yan yana olmazdı ki. Bu yüzden doğru yanlış, iyi kötü hep savaştı. Bu zıtlığın karşıda değil de içimizde de olduğunun farkına varılması bir üst akla sıçramaktır. Kendimizi ikiye bölerek göremediğimiz olumsuz yanımızla diyaloğa geçmektir. Mücahede insanın diğer yarısıyla savaşıdır. Gayret etmek demektir. Değişim getirir. Ama bu savaş kendimizle değil de karşıdakiyle verilirse adı mücadele olur. Bu ise çekişmedir. Mücahede değişim demekti. Demiri ateşe koyarsan demir ateş olur, değişir. Soğuyunca demir, demirdir yine. Vaktin oğlu İbnül Vakt bu demektir. Ama terbiye olmadan yanarsa, yanarken bile illa demirim der, değişmez. Peki değişim yeter mi? Hayır. Dönüşmeli insan. Yunus Emre'nin çıktım erik dalına, anda yedim üzümü. Bostan ısı kakıyıp derne yersin kozumu dörtlüğü adeta dönüşümü özetler. Eriğin zıddı tatlı olan üzümdür. Ekşiyi yerken meğer üzüm tadı da alınırmış. Bostan sahibi ise yediğinin ceviz olduğunu iddia eder. İşte aklın bu son aşaması ceviz kısmıdır. Ne erik ne üzüm. İkisinin karşıtlığından yepyeni bir oluşum çıkar. Ceviz. Ceviz de hemen yenmez. Yeşil kabuğu sor, soy, terki dünya. Tahta kabuğu kır, terki ukba. Cevizin zarını da çıkar, terki hesti. Hadi ye artık. Çünkü terki terk oldun. Zordur cevizi bulmak. Bulduğunda da zordur cevizi yemek. Mücahedesi olmayanın müşahedesi olmazmış. Değişmeyen Rabbini bilmez, dönüşmeyen ise Rabbini görmez. Ez cümle Allah'ın sadece cemal ve celalini görerek yola çıkan salik, cemalinde celalini, celalinde cemalini seyrederek yol alır. Çünkü cemalin anlamı celalde tamamlanır. Bir gün cemal ve celaller kendi içinde dönüşür, kemal olarak zuhur eder. Hoşça bakın zatınıza.